Efendim merhaba, iyi pazarlar. Pazar günleri pek program çekmem. Belki bir kere de çekmiştik. Şimdi seçim dönemindeyiz ve Türkiye'de görüyorsunuz siyasi parti liderlerinin açıklamalarını, televizyon programlarındaki insanların konuşmalarını. Sırf bu nedenden dolayı televizyon programlarına katılmıyorum. Çünkü karşında oturanlar yalan söylüyorlar. Karşında oturanlar birilerine yaranmak için konuşuyorlar. Karşında oturanlar bir yerlerden yüklüce maaş aldıkları için o doğrultuda olmak üzere konuşuyorlar ve karşılarında sen ne konuşursan konuş kimsenin umurunda değil. Zaten izleyici de ne kadar seni umursuyor o da benim tarafımdan bilinen bir durum değil. O nedenle çok tercih etmiyorum. Efendim şimdi bir süredir zaten ekranlara da bu nedenden dolayı çıkmamayı işte tercih ettim. Diyeceksiniz ki neden? Bakın şimdi efendim. Bu seçim dönemi önü sonu zamanında yapılırsa işte Haziran iki bin yirmi üç, bugünden o güne bakacak olursak neredeyse on ay kaldı. Bir ay erken alsanız dokuz ay, her neyse. Şimdi seçim atmosferi dediğiniz atmosferde işte benim tecrübelerim hem yirmi beş yılın üzerindedir kesiksiz olarak medyada oluşum. Bırakın hani hocalık yaşamımı, o uzun yaşamımı. Ben hep şunu gördüm. Seçim dönemlerinde Türkiye'de ortam son derece gergin olur. Bu çok tehlikelidir ama. Bu çok tehlikelidir. Bunları biz daha önceleri de yaşadık. Şimdi de bakıyorum. Provokasyonlar, komplolar, şantajlar, her şey havada uçuşuyor. Efendim, içimden şöyle bir cümleyi de söylemek geliyor. Yahu iyi ki Sedat Peker varmış. Şimdi onun söylemlerinden sonra çuvalların ağzı açıldı, ortalığa pis kokular yayıldı. Çok sayıda insanın ismini ve ilişkilerini öğrendik çok çirkin biçimde. Şimdi bugün sizle paylaşmak istediğim işte bu konular çok sıkıntılı konular. Dün Ankara'da üç cemevine aynı kişi tarafından saldırı yapıldı. Üstelik de nasıl bir zaman? Muharrem ayı, üstelik de aşure, üstelik de Alevi inançlı, Caferi inançlı insanlar için kutsal bir ay bu. Böyle bir dönemde birisinin çıkıp bu cemevlerine saldırı yapmış olması doğal olarak hemen benim gibi çok deneyimli insanların belleğine bin dokuz yüz seksen öncesi yine Kahramanmaraş gibi, Çorum gibi, ondan sonra Sivas gibi bütün bu olayları getiriyor. Onun öncesi İstanbul'da Gazi olayları dediğimiz olaylar. Bakın şimdi efendim, Alevi cemaati, bu Alevi inançlı insanlar sürekli olarak tahrik ediliyor. Ama bu insanlar o tahriklere hiçbir zaman kapılmadılar ve kapılacaklarını da hiç düşünmüyorum. Zaten son derece sağduyulu açıklamalar geliyor. Üstelik de ben yedi buçuk yıla yakın Cem T V'de oldum. İzzettin Doğan Hoca ki Saygım, sevgim sonsuzdur. Benim için ma- manevi bir ağabeydir. Ben Alevilik, Bektaşilik nedir ne değildir ondan sonra öğrendim ki bu kültürü. Ama bildiğim bir şey var. Bu türlü provokasyonlara, bu türlü şiddet olayları girişimlerine gelecek olan bir felsefeye, dünya görüşüne sahip değiller. Ama bunlar ağır tahrik. Şimdi bu şahsiyetin arkasından ne çıkacak bilmiyorum. Ama merak ettim ben. Bu adam girişimleri hangi saatlerde yapmış? Şimdi ilkini on dört otuzda yapmış Mamak'ta. Ondan sonra on altı otuzda gelmiş Çankaya ilçesine. Orada iki yere saldırmış. Şimdi on dört otuz ile on altı otuz arasında iki saat fark var. Efendim bak, bir yerde bir olay olduğu zaman polis anında yetişiyor. Üstelik de koca koca böyle otobüslerle, panzerlerle geliyor. Bak, ikisi arasında iki saat fark var. Peki bir şahsiyet gelip buraya saldırmışsa, böyle bir önemli ve kutsal gün ve bu türlü ibadetler yapılacağı biliniyorken nasıl olur da o cemevlerinin önünde güvenlik önlemleri alınmaz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bunun birisi ilki yapıldığında artık polis teşkilatının teyakkuza geçmesi gerekiyordu. Emniyet Müdürlüğü'nün, valiliğin, hadi diyeyim ki İçişleri Bakanı'nın kendisini kenara koyun. Yani doğrudan doğruya bu adam her şeye kendisi kafadan emir mi verecek diye düşününüz. Onu kenara koyduk ama bununla görevli olanlar bir yapacak. Yapması gereken hareketleri yapmıyor. Şimdi internetten merak ettim. Mamak'la Çankaya arasında kaç kilometre var? Kimi birisi diyor sekiz kilometre, birisi diyor dokuz, birisi diyor on bir, birisi diyor yirmi. Böyle her üç dört tane farklı rakam var. Yani böyle baktığınız zaman demek ki yedi dakika ile hele birisi diyor ki kırk dakikada gidiliyor. Herhalde yürüyerek mi kırk dakika onu da bilmiyorum. Ankara bir karış yer çünkü biliyorsunuz. Ben orada iki yıla yakın görev yaptım. Tam iki yıl olmadı, on sekiz ayı biraz geçti. Bir tarihlerde Deniz Kuvvetleri Karargahı'nda görev yapıyordum o zaman. Şimdi her ne olursa olsun efendim, her ne olursa olsun buraya polisin şu iki saat, emniyetin, kimse görevli olanlar şu iki saatlik süre içerisinde teyakkuza geçmemeleri akıl alacak gibi değil. Eğer bu şahıs, bakın bu şahıs Mamak'tan bu Çankaya'ya tek başına geldiyse, ki şu anda hiç düşünmüyorum tek başına gelmiş olduğunu, birilerinin getirmiş olduğunu düşünüyorum. Umarım ki hiç böyle değildir. Umarım ki bu bir meczuptur, akıl hastasıdır. Efendim tek başına kalkmış, çok dilim varmıyor söylemeye ama ta işte Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşmasından, çeşitli siyasetçilerin konuşmalarına, bir takım cami imamlarının biliyorsunuz abuk sabuk o politik konuşmalar yapıyorlar camilerde, bu akıl alacak iş değil. Bütün onlardan etkilenerek, etkisi altında kalarak böyle saçma sapan bir eyleme girişmiştir. Umarım ki bu tek kişidir. Bakalım sonucunu göreceğiz, ne oluyor ne bitiyor diye. Ama bu bir provokasyondur.
Bu provokasyonun arkasının gelmesi son derece tehlikelidir. Bakın çok tehlikelidir. Sivas Madımak'ı unutmayalım bakın. Unutmayalım Sivas Madımak'ı. Aydınlarımız yakılarak öldürüldü. İşte böyle bir provokasyonun, provokatörlerin girişimleri sonucu oldu. Tekrar söylüyorum, on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden önceki, lütfen arkadaşlarım, tabii yaşı uygun olmayanlar nereden hatırlayacaklar, haklılar ve çok genç de bir izleyicim olduğunu biliyorum programların. Ama Kahramanmaraş'tı, efendim Çorum'du, buralarda yaratılan bu olaylar, düşününüz doksan, yüz otuz insanlarımız öldü, öldürüldü ve, ve katliamdı bütün bunlar. Peki efendim. Şimdi buradan ikinci konuya geçeyim. Madem ki bu buradan provokasyon dedim. Şimdi gelelim şantajlar, komplolar, bunlar ne oluyor? Efendim, Ergenekon yargılamalarından itibaren öğrendiğim, gündeme getirilen bir takım kavramlar var. Nedir onlar? İşte kuvvetli şüphe, iltisaklı, irtibatlı olmak. Bu kavramlar. Bunların yasa karşılıkları nedir, ne değildir? Hukukçular onları tartışıyor. Ergenekon'dan tartışır, Ergenekon'dan yargılanırken de her ne kadar örgüt üyesi olmasa da diye başlayan, biliyorsunuz o garip, tuhaf bir hukuk cümlesi var. Öyle bir giriş yapıyorlar. Ondan sonra anlıyorsun ki sen tamam arkadaş, buradan bana hapis cezası verecekler. Öyle başlıyor, arkasını bir yere götürüp bağlıyorlar. Şimdi ikinci konu, asıl tehlikeli olan, kabul edilemez olan, Türkiye gibi çok ciddi bir devlet, işte geriye bakın, geçmişine bakın bu devletin. Böyle bir devlette hukukun adama göre işletildiği biz bir sürecin içinde yaşamaktayız. Yani sana göre uygulama var, bana göre uygulama var. Bu uygulamalar siyasi figürlere, politikacılara, siyasal iktidara ya da iktidar ortaklarına yakın olanlara uygulananlar var. Bir de muhalif olanlara ve gariban olanlara uygulananlar var. Bunu niye söyledim? Tahmin edebilirsiniz ki, demin madem ki Sedat Peker'in adını zikrettim, tahmin edebilirsiniz ki şimdi onun dile getirmiş olduğu olaylardan birisi, şu anda en popüler, en çok tartışılan Sezgin Baran Korkmaz adlı şahsiyetin, dolandırıcının ilişkileri. Bu ilişkilerin bir yanı İnan Kıraç gibi bu ülkenin çok önemli bir iş adamına, Koç grubunun çok önemli bir işte C E O'su emekli olmadan önce ve damat, Vehbi Bey'in damadı. Şimdi böyle bir kişiyle Sezgin Baran Korkmaz arasındaki bir ilişki. Şimdi firarda olan bu emekli albay biliyorsunuz Levent Göktaş, İnan Kıraç'ın aynı zamanda avukatlığını yapıyor ya da o grubun. Peki Sezgin Baran Korkmaz, Levent Göktaş, İnan Kıraç üçgeninde bir ilişki var. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz bir dolandırıcı. Düşününüz. Kars Digor'dan çıkıyor, işte on üç on dört yaşında geliyor, ayakkabı boyacılığıyla başlayan bir süreç ama ondan sonra inanılmaz bir servet sahibi oluyor. Şimdi birinci sorum şu. Sezgin Baran Korkmaz denilen şahsiyet, hani bırakın İngilizceyi, Türkçeyi ne kadar konuştuğu kısmı bile tartışmalı. İşte bir takım konuşmaları var. Peki İngilizcenin iyisini bilmeyen bir adam nasıl oluyor da Amerika'dan bir takım şahsiyetlerin Amerika'yı dolandıran, işte bu biyodizel davası, bütün bunların hepsi biliniyor diye artık ben ayrıntısıyla anlatmayacağım tabii ki. Efendim orada iki kardeşten söz ediliyor. Efendim onlar nasıl oluyor da birbirlerini buluyor? Ha diyeceksiniz ki normal, yani dolandırıcı dolandırıcıyı bulur. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonra başka bir işte Ermenistan bir Ermeni şahsiyet çıkıyor. Sonra o Türk vatandaşı da oluyor. Ama o bu türlü bir iş alanında değil. O adam da bir hani dolandırıcı da değil de internette yazıldığına göre gangster diye ifade ediyorlar. Şimdi böyle bir ilişki kuruluyor. E Sezgin Baran Korkmaz'ın ilgilerini ve ilişkilerini biliyoruz. İşte Paramount Otel meselesi patladı. İnan Kıraç meselesi kötü patladı. Onun öncesinde patlayanlar var, bu Borajet davası gibi. Sorum şu şimdi, çok basit bir soru soruyorum kendi kendime. <laughs> Diyorum ki arkadaş, bütün bu ilişkilerin bu Sezgin Baran Korkmaz denilen şahsiyet tarafından tahsili belli, işte dünya görüşü, ideolojik yapılanması, her şeyi belli. Nasıl oluyor da tek başına bütün bu organizasyonu kurabiliyor? Buna ben kesinlikle inanmıyorum. Yani beni kimse buna inandıramaz. Diyeceksiniz ki neden? Arkasındaki güç kim ve ne? Arkasındaki akıl hocaları kim ve ne? Arkasındaki güç ve akıl hocalarının siyasal iktidarla ilişkisi ne? Bunlar olmadığı sürece bunları yapamazsınız. Çünkü siz bu çapta bir dolandırıcıysanız eğer, sizin emniyetle de sizin hukuk alanında da bağınız olması gerekir ki her seferinde aklanın, her seferinde serbest bırakılın ve üstelik de adınız bu kadar medyaya malzeme olmuşken ve hakkınızda efendim adli soruşturmalar falan varken hiçbir şekilde yurt dışına çıkış yasağı konmasın, konulanı kaldırıyorlar. Malına mülküne tedbir kaldırılıyor. E, elini kolunu sallayarak yurt dışına çıkabiliyor. Şimdi bu sorunun yanıtı önemli bir yanıt. Bu bizim işte söylüyorum. Eğer güvenlik yani emniyet, eğer hukuk siyasal baskılar altında olursa arkadaşlar bütün bunların hepsi olur. Bütün bunların hepsi olur. Çünkü sonuçta bir takım aracılar var. Bu daha önce de oldu mu bu ülkede? Oldu. Ama bu son yıllardaki kadar bu kadar çok sayıda ve bu kadar çok geniş boyutta olmadı. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'ın, İnan Kıraç'ın aralarındaki ilişkide işte söylüyoruz. Mala bu bir çökme diye bir ifade kullanılıyor. <laughs> Şimdi mala çökme. Hem ne yapıyorlar? Çok özeti. İşte daha önceki olaylarda da gördüğümüz üzere bu Sezgin Baran Korkmaz'ın akıl hocaları her kimse. Takip ediyorlar. İşte bir takım problemli şirketler, şunlar bunlar neyse onları takip ediyorlar. Onun üzerinden yürüyorlar. İnan Kıraç'la Sezgin Baran Korkmaz arasında bir ilişki olabileceğini eğer Sedat Peker ifade etmemiş olsaydı mümkün değil, benim gibi insanların inanması olanaksızdı. Düşünürdük. İnan Kıraç, Sezgin Baran Korkmaz. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? İnan Bey nasıl? Ha, ne olmuş? İşte daha önce bu Nahumlar, bu şirkette işte John Nahum ve kardeşi Silkolux isimli bir şirket var, birlikte ortaklar. Efendim o problemli oluyor, işte şirketin durumu zorlaşıyor. Sezgin Baran Korkmaz geliyor, buradan hisse alıyor. Dolayısıyla bu Silkolux denilen şirket İnan Kıraç'ın bu Kıraç'a Holding'le efendim Karsan şirketlerinin de aynı zamanda ortağı, orada da hissesi var. Dolayısıyla buradan geçiyor. Ondan sonra İnan Kıraç uyanıyor. Fakat daha sonra işte yine bütün medyanın yazdığı şekliyle Sezgin Baran Korkmaz İnan Kıraç'a kırk beş milyon dolar borç çıkarıyor. Bu paramı vereceksin diyor. Heh, işte tam da burada bu sefer kim devreye giriyor? Levent Göktaş. Şimdi Levent Göktaş'la ben Ergenekon davasında birlikte yargılandık. O dönem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde gerçekten efsane albay diye ismi geçiyordu. P K K ile savaşta, mücadelede. Hatta P K K unsurlarının bile ona çok saygı duydukları söylenirdi. Yani anlatılan öykülerinden birisi şuydu, mahkeme salonunda da bu öykülerden birkaç tanesini dinlemiştik biz. Onlardan birisi şuydu, bir Mehmetçik, bir güzelim bir asker, işte yirmili yaşın çocuğu orada şehit oluyor ama ta aşağıda dere yatağında, derede kalıyor. O çocuğun oradan çıkarılması gerekiyor. Bu nasıl oluyorsa o bilmiyorum, telsizden mi dinleniyor artık her neyse. Efendim P K K unsurları ateş açmayacaklarını, Levent Göktaş'ın gidip askerini alabileceğini söylüyor. O da iniyor, sırtlıyor, alıyor, şehiti yukarı çıkarıyor. Bunlar kendisiyle ilgili anlatılan olaylardı ve bunlar yalanlandı. Çünkü ordu mensupları da konuşuyor. Orada Kaç yıl yargılandık, yüzlerce insan geldi gitti. Ama işte ondan sonraki süreç hukuk fakültesini bitirdi. Levent Göktaş işte aynı zamanda da avukat oldu. Şimdi soru şu. İnan Kıraç Levent Göktaş'la nasıl ilişki kuruyor? Kim kurduruyor? İnan Kıraç gibi birisinin, <laughs> Koç Holding kültüründen gelen birisinin hiç kuşkusuz ki bir avukatlar ordusu var. Ve bunlar çok ciddi akademisyenler. Peki bunlar içerisinde neden? Belli ki Levent Gök demişler ki efendim bu bir bilek güreşidir. Bileği kuvvetli olan kimse o galip gelir. Benim anladığım kadarıyla. Peki Levent Göktaş da nereye gidiyor? İşte İçişleri Bakanı'na gidiyor. İçişleri Bakanı çağırıyor Sezgin Baran Korkmaz'ı. Bilinen öykü ama çok kısaca özetliyorum. Diyor ki böyle kırk beş milyon dolar falan böyle bir şey yok. Çıkıp gidiyorsun, siliyorsun bunu. Yine söylenene göre işte İnan Kıraç Bey bir açıklama yapmıştı. Biz böyle işlerle halletmedik, hukukla hallettik diye. İşte sözüm ona bir altı milyon dolarla çözülmüş iş. Şimdi bakın, Levent Göktaş, İnan Kıraç, Sezgin Baran Korkmaz, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Bunu çözmeye benim aklım yetmez. Benim aklım yetmez bunu çözmeye. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir hukuk devletinde böyle bir şeylerin olabileceği düşünülemez. Peki ne oldu Sezgin Baran Korkmaz? Yurt dışına çıktı. İşte Avusturya'da biliyorsunuz. Çıkartıldı Türkiye'den. Bakıldı ki taşınamıyor artık bu adam. E ne oldu? Sonuçta işte orada gözaltına alındı, tutuklanma ve A B D'ye verildi, iade edildi. A B D çok ağır hapiste bunu yargılıyor. Bilmiyoruz sonuçları neye bağlanacak. Ama suçlama, kara para aklama. Yani Amerika'yı dolandıran, beş yüz milyon doların üzerinde dolandırmış o iki kardeş. Onlar hapishanede yüz küsür yılla falan yargılanıyor. Ondan sonra Ermeni şahsiyet, o da tutuklandı. O da hapishanede, o da bilmem kaç yüzyılla yargılanıyor. Ve Sezgin Baran Korkmaz. Ha, eğer Reza Zarrab yolunu izlerse, derse ki itirafçı olacağım ve size işte bu Türkiye'deki siyasetçilerle ilişkilerim ne anlatacağım. A B D'de bunun peşindeyse oradan bir sonuç çıkacak. Ona hiçbir şey diyemem. Ama şimdi burada ki başka bir soruyu soruyorum. Şimdi efendim Levent Göktaş'a operasyon yapacak polis. Bunun anlamı ne? Ben, bunun anlamı şu, tecrübeli bir adam olarak konuşuyorum <laughs> size. Bunun anlamı şu, polis önce bir dinlemelere başlar. Bir bunun adına efendim bir takip sürecidir bu, teknik takiptir bunun adı. Bir sürece başlar, telefonlarınızı dinler, bağlantılara bakar, ona eder, buna eder. Ondan sonra o düzenlemesini yapar. Savcıya başvurur. Efendim oradan karar çıkar. İşte yargıya gidilir, mahkemeden karar çıkar. Sonra sabahın sıfır altısı, sıfır altı otuzu polis sizin kapınızı çalar. Sizin karşınıza gelir. Bakın, Levent Göktaş acaba kaç aydır takipte?
Peki buna rağmen, buna rağmen nasıl olmuş da kaçabilmiş? Ha, şimdi buradaki sorulardan birisi şu. Kardeşim, karşılıklı olarak bir takım odaklar kendileri arasında hesaplaşma mı yapıyor? Bu hesaplaşmada birbirlerine gözdağı mı veriyorlar? Çünkü Levent Göktaş dediğiniz bu emekli albay sıradan birisi değil. MİT müsteşarlığına adaydı bu. Peki bu kadar uzun zamandır işlerin ve ilişkilerin içinde hiç kuşkusuz ki aynı zamanda şöyle şu ifadeyi kullanabilirim sanıyorum, bir kara kutu. Benim yaşımda olanlar Türkiye'de bir kavrama çok alışıktır. Adı derin devlet. on iki Eylül seksenden önce benim üniversite öğrenciliğim dönemindeydi zaten. Bunun çıkışı, derin devlet ifadesinin çıkışı pek çok sayıda provokasyonu, komployu devletin bir takım memurları yapıyordu. Ha, buna örnek işte MİT müsteşarı bunu böyle yapın, hadi böyle bir laf söyleyemeyiz. İçişleri Bakanı gidin buraya bomba atın dedi. Hayır, böyle bir laf edemeyiz. Adalet Bakanı işte gidin şurasını yakın yıkın. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Ama o organizasyonların, kurumların içinde bulunan bir takım şahsiyetler ideolojik nedenlerle olabilir bir. İki, bir yabancı istihbarat şirketine hizmet ediyor olabilir. Üç, bir başka yere ajanlık yapıyor olabilir para karşılığı. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz ne düştü medyaya? Yazıldı da çok sayıda gazeteciyi paraya bağlamış bu adam. Eğer böyle yapmasaydı zaten yapmış olduğu bütün bu kirli işler ve ilişkiler tam tersi şekilde medyada anlatılmazdı. İşte o gazeteciler paraya bağladığı, ne bileyim otellerde yatırıp kaldırdığı, işte yurt dışına seyahatlere gönderdiği gazeteciler ne yapıyor? Sezgin Baran Korkmaz'ın hayırsever bir iş adamı. Zaten bu lafa çok tutuluyorum. Çok tutuluyorum. Bir eşkıya işte vefat ediyor camide görüyor şeyler, böyle çelenkler var. Parti başkanları, siyasetçiler, iş adamları gönderiyor. Gazetede ilan şöyle çıkıyor. Vefat ve başsağlığı altında şöyle. Hayırsever iş adamı. Yahu hangi hayırsever iş adamı? Herkesin malına çökmüş, gangsterlik yapmış, yakmış, yıkmış ortalığı, insanlar öldürülmüş, insanları kurşunlatmışlar. Ama hayırsever iş adamı. Diyeceksiniz ki bu A B D'de böyle olmuyor mu? Almanya'da böyle olmuyor mu? Fransa'da böyle olmuyor mu? Efendim dünyanın her yerinde mafyos ilişkiler var. Ama hukuk her zaman devreye girer. A B D'de en ağır suç vergi kaçırmaktır. En ağır suç. Yani verginin, vergi dairesinin memurlarını, polisleri diyeyim, karşısında gördüğü zaman insanlar F B I, C I A gibi o klasik, hani çok filmlere de konu olan şahsiyetleri gördükleri ana, ana göre korkuları yüz misli oluyor.
Benim kardeşim otuz sekiz yıldır A B D'de yaşıyor. Ondan biliyorum. Yani belki bu son olaylarla ilgili de zaten telefon açtım. Birkaçtır da konuşuyoruz. Yani o da bana oradan bilgi veriyor. Şöyle olur, böyle olur oralarda diye. Peki efendim. Sonuç olarak şöyle toparlayalım. Sezgin Baran Korkmaz gibi şahsiyetler bu türlü, bu mala çökme gibi soygun düzenlerini, bu türlü organize pis işlerini yürütebilmeleri, yapabilmeleri için bir, medyada birileriyle bir ilişki kurmak zorundalar. İki, hukukta kurmak zorundalar. Üç, emniyette kurmak zorundalar. Dört, politikacılarda kurmak zorundalar. Bu ister iktidar sahibi bir partinin mensubu olsun, isterse muhalefet partilerinin. Ama bunları yapmadığınız sürece bunu yapamazsınız. Tabii şimdi Sezgin Baran Korkmaz örneğinde neyi görüyoruz? Bir de bunun yurt dışındaki ilişkiler ağını ve buradaki işlem basamaklarını görüyoruz. Hiç kimse kalkıp Türkiye'de şu soruyu nasıl sormazsınız ya? Sezgin Baran Korkmaz gibi birisi, yani emniyetin elinde, efendim MİT'in elinde bütün bilgiler, herkesle hemen hemen herkesle ilgili bir dosya var. Nasıl sormazsınız ki ya? Yalılar nasıl alınıyor, bu işler nasıl oluyor? Ya yurt dışından bu kadar adam gelip gidiyor, bu adam bu kadar ilişkisi var. Peki kimdir bunlar diye bir soru sorulmaz mı? Bu şeyin e, avukat Figen Çalıkuşu yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki Cuma günü efendim Karar Gazetesi'ni öneriyorum size. Bir hukukçudur. S B K'ya kuvvetli şüphe bile yok, K H K'lıya iltisak var diye bir köşe yazısı var. Hukuki terimler, terminolojiler o nedenle okuyun. Başkaları da var. İşte gazeteciler Saygı Öztürk gayet güzel yazdı. Efendim onlara bakın, çeşitli işte kişiler yazmakta, anlatmakta, devam etmekte. Tabii ana bilgi ve haber kaynağı doğal olarak Sedat Peker. Ne diyeyim?